Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, yanımda Kapkap'la beraber Rubber Showcase yapacağız. Bütün skill'lerini, özelliklerini göstereceğim. Şimdi öncelikle silahlardan hasar almıyor animedeki gibi. Bütün silahlarla sıkabilirsin tek tek.
Tamam, bütün silahlarla sıkacağım.
Ha hayır, bir saat sürer. <laughs> Evet, gördüğüm gibi içimden geçiyor. Hiçbir şekilde hasar almıyorum. Şimdi e, elektrikten de hasar yemiyor. E, kağuçuk olduğu için.
Elektriği de göstereyim.
Ha, elektriği de göster. Gerçi o da silah ama gene de hasar yemem büyük ihtimalle.
Silah değil, kılıç.
Ha, okey. Elek e, şey e, <laughs>
Ee, şey, e, bunu vurabilme sebebi e, kılıçlardan hasar yiyor elektrik olmasına rağmen.
he. Yoksa transformla alakası var mı?
Yok.
Tamam.
Transformla alakası yok.
Anladım. Şimdi transform transformsuz skill'lerini gösterelim.
Transformluyken de vuruyor.
Kapan. Heh, tamam. Bak şimdi. Arkadaşlar bunun bir M biri var. Şöyle. Uzuyor böyle. Nereye kadar gidiyor? Ya birazcık knockback atıyor.
Evet.
Sonra Canon diye bir skill'i var. Z hamlesi ilk açılan. Basıyoruz. Aynen. Bayağı bir knockback'i var yani. Şimdi Smash diye bir skill'imiz var. Sabit dur. Ee, bir de barajımız var. Yani Race. Ee, Shark V üç bas. Shark V üç de O P'miş. Normalde bu altı bin altı yüz vuruyor bu arada.
Evet. Şimdi Transformers skill'leri göstereyim.
Dur önce.
Ama önce Slingshot var.
Arkadaşlar bu slingshot dehşet eğlenceli bir şey. Şimdi Spider-Man gibi bir şey olabiliyorsunuz. Şöyle bekletiyorsunuz. Şu etrafımızdaki yuvarlağın tamamen stacklenmesi lazım. Sonra böyle atıyoruz. Fırlatıyor. Şimdi bunu bir de düşmana karşı deneyelim ne yapacak diye. Hemen. Attım. Aynen. Yani <laughs> adama doğru gidiyor. Şimdi transform'u açalım. Transform'u açtığımızda bu arada daha hızlı gidiyoruz. Yani öyle söylendi. Dash'imiz <laughs> falan da daha uzun olması lazım yani. Öyle hissettiriyor.
Zaten öyle. Animede de öyle zaten.
Ha, aynen. Ee, skill'lerine tekrar bakalım. Z'yi vuruyorum.
Daha çok knockback attı bu sefer.
Klik.
Ha, click değişti mi? Ne oldu? Daha hızlı oldu.
Daha az, tüm skill'leri daha hızlı yapıyor ve daha fazla knockback'i oluyor.
Hmm. Bu skill ne yapıyor? Ee. <laughs>
İleriye doğru atıyor, sonra yere atıyor.
Bekle.
Yo, mouse'un mouse'un üstüne atlıyor.
Oo, bütün skill'ler knockback ya.
Mouse'un neredeyse
Tamam, şimdi
mouse neredeyse oraya gidiyor.
anladım. Şimdi Shark V üçün var mı?
Var.
Şöyle. Gördüğünüz gibi Shark V üç açıkken bile üç bin vuruyor yani. Bu cidden sağlam vuran bir yetenek. Şimdi Slingshot'ı deneyelim. Ha şey, öncelikle normal deneyelim. Bak şuraya nereye doğru atayım? Şuraya atayım. Gider mi? Gitti. Bayağı uzağa fırlatıyor yani. Şimdi bir de kap kapı atalım Slingshot'ı. Ee, küçük bir showcase çekelim dedik iki dakikaya. <laughs> Evet. Stackleniyor. Ha, bekle. Şu ağacın üstüne şuraya doğru çıksana. Şurada şu ağacın üstüne çıksana. Kal orada. Biraz bir üst kademesine çık. Bakayım ne olacak. Nereye gittin lan?
Ee, knockback yemedim.
Niye?
Yere düştüm. Ağacın üstündeydim. Ağaç kırıldı, yere attı.
<laughs> Ağacın arkasına çık. Zıpla.
Zıpladım.
Yok, bunun çok knockback'i yokmuş. Şunun knockback'i bayağı fazla.
Ama en çok knockback'i olan hamle bak şu.
Ne? <laughs> Kesme, hayır hayır hayır. Ee,
Kesmeyeceğim, sadece gösterdim.
Rubber'la hiçbir şey yapamam. Hayır. Ee, öyle bir Luffy şey yapalım dedik. Ee, abone olup like atmayı unutmayın zaten. Küçük kısa bir bilgilendirme videosu oldu. Ee, bunu da e, transform V X falan yok. Normal transformation olduğu için hemen iki yüz yirmi beş yapıp oynayabilirsiniz. Ve M bir ile kasabilirsiniz bu arada Mastery'yi. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.